1 Ağustos 2022 Pazartesi, Elazığ At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Elazığ programında 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 16 yarışı, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. 9 numaralı Ünlü Prens, önde boş kalacağı bir yarış yakalamış durumda. Bu tür gidişatlarda genelde başarılı olabilen bir isim. Stili rakibi olarak sadece Akdeniz Rüzgarı var. O da kendisinden süratli bir isim geldiğinde, ısrarla liderliği sürdürüp kendi şansını da azaltmayacaktır. Bu şartlarda 9 numaralı Ünlü Prens, çıktığı gibi bitirmeye yakındır. Ancak güçlü rakipleri olduğu için, tek olarak güvenmek riskli olabilir. İlk rakibi olarak, stili rakibi olan 4 numaralı Akdeniz Rüzgarı'nı yazalım. İç kulvardan start alacağı için, yorulmadan ilk ikide yarışı sürdürürse, kazanma şansı olacaktır. Daha sonra, 3 numaralı Hilvanlıoğlu ve 6 numaralı Sapa Dere'yi yazıp, bu ayağı geçelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 9, 4, 3, 6 şeklindedir. İkinci ayak. 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının, şartlı 4 yarışı, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda bir sürpriz çıkacağını düşünmüyoruz. Gruptan farklı kaliteye ve form durumuna sahip olan 4 at var. Bunlar sırası ile, 4 numaralı Sahra Dağı, 7 numaralı Mariposa, 10 numaralı Ardern ve 9 numaralı Raki Göl'dür. Bu atlar arasından bir birinci çıkmasını bekliyoruz. Bu koşuda eğer biri sürpriz yapacaksa, bu isim 13 numaralı My Julia olacaktır. Ara sonrası takı değişiklikleri ile sorunları çözülmeye çalışılan My Julia, kısa vade yarışlarda kazanabilecek kapasiteye sahip bir isimdir. Start sorunu çözüldüğünde, bu tip gruplarda yarış kazandığını görebileceğiz. Sağlam kuponlar bu atı da ekleyebilirler. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 4, 7, 10, 9, 13 şeklindedir.
Üçüncü ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 3 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Elazığ'da sırası gelenin yarış kazandığı koşulardan biri de burasıdır. Bu tip koşularda öne çıkarabileceğimiz bir isim yoktur. At eksiltmemek adına herhangi bir sıralama önermeyeceğiz. Bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. Dördüncü ayak. 3 yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı 3 yarışı, 1500 metre kum pistte koşulacaktır. 2 numaralı Recep'in Ceylan'ı, son yarışında mükemmel bir direnç göstererek kazanmasını bilmişti. Bugün stili rakibi Boztepe Kızı'ndan liderliği alabilirse, yine düzlükteki direnci ile kazanabilir. Eğer liderliği alamazsa, öndeki tempoyu yükselteceği için, işler karışacaktır. Öncelikli rakipleri, 1 numaralı Nurbaşı ve 3 numaralı Atış'ın Kızı olacaktır. Daha sonra, 6 numaralı Fatma Kız ve 5 numaralı Boztepe Kızı yazılabilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 2, 1, 3, 6, 5 şeklindedir. 5. ayak. 2 yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda start alacak olan 1 numaralı Akan Sel için, gruptan çok farklı diyorlar. Çalışmalarında çok fit durumda gözüken tayın, ilk startında bir aksilik yaşamaz ise, kazanması bekleniyor. Biz yanına rakip önermeyeceğiz. Pedigrisi de çok güçlü olan tayın, ileride çim pistte de çok başarılı yarışlarını izleyeceğimizi düşünüyoruz. Günün bankosu olarak yazılabilir. 6. ayak. 4 yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Son ayakta da bir bankomuz olacak. Arapların zorlu handikap yarışında, biraz riskli de olsa, kendisinden başka bir atı tutmadığımız için, banko önermek istiyoruz. Bu isim 5 numaralı Vartogımgım'dır. Gününde olduğunda mesafe ayırt etmeyen Saflan, bugün hedefli katılacağı bu koşuyu, kazanmasını bekliyoruz. Banko olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.